Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Bangladeş vizesi videomuza hoş geldiniz. Bangladeş vize ücretleri: Tek girişli transit vizeler 58 dolar, çok girişli transit vizeler 116 dolar, tek girişli vizeler 58 dolar, çok girişli vizeler 194 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.